Merhaba arkadaşlar. Kendimi tanıtıyorum videoma hoş geldiniz. Bir gün bu videoda kendimi tanıtacağım. O zaman ilk maddeyle başlıyorum. Öncelikle adım Fatma Kübra. Yaşadığım yer ise Ankara. Burcum Başak. İleride olmak istediğim meslek polis. En sevdiğim hayvan sincap. En sevdiğim yemek sarma. En sevdiğim içecek kahve. En sevdiğim tatlı künefe. En sevdiğim abur cubur cips. En sevdiğim uygulama Snapchat ya da TikTok. En sevdiğim oyun PKXD. En sevdiğim yönetici hepsi. PKXD'de en sevdiğim pet XD Saurus. Kanalımda olabilecek içerikler, PKXD videoları, vloglar olabilir. Kanalın temsili logosu Skizzle adlı bir karakter. Kendisi bir sincap. Benim en sevdiğim hayvan olduğu için de Skizzle'ın bir sincap olmasını tercih ettim. Hedefim PKXD'de kreatör olmak ve daha fazla aboneye sahip olmak. Kaç abonede neler olacak? Öncelikle 100 abonede yüzümü göstereceğim. Daha da ilerlemelerde vlog çekeceğim. Biliyorsunuz ki soru cevap videosunda son videomuz demişim. Onu heyecandan falan demişim. Ve son videomuza geldik. Ama bu da son değil. Daha videolar var. Bir gün de videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.